Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan Guardian'a serimizin 4. videosunu çekiyorum. Yanımda kimse yok. Bugün tek başıma takılacağım kafama göre. Biliyorsunuz patates farmı yapmıştık 3. bölümümüzde. Şöyle kısaca hemen göstereyim. Gidelim aşağı inelim. Bayağı en aşağıya kadar indirdim. Gördüğünüz gibi burada bir kat, burada bir kat, burada burayı çapalamamız lazım. Keşke çapayı alsaydık. Orası kırılmış. Burası sürekli ben claim'de gezdiğim sürece bunlar büyüyor ve burası da var gördüğünüz gibi. Burası da patates farmı. Her kat başı bir claim'in her kat başı 750 kinas veriyor. 750, 1.5, 2 250, 3, 3 750, 4.5, 5 250, 6K. Her bir kırışımda 6K para veriyor bana burası. Ben de bunu arada sırada kırıyorum, yerleştiriyorum, kırıyorum, yerleştiriyorum. O kadar zahmetli bir iş de değil. 6K veriyor. Hatta ta geçen bölümden kalan patateslerimiz var pişmeyen. Onları bir satabiliriz aslında. Şöyle. Çok para vermez. Ama şöyle bir satalım. 1.3K iyi para. Bunu da satalım. Ben böyle böyle kendiliğimden satmaya çalışacağım bunları. Bu bölümde peki ne yapacağız? Bu bölümde pek yapılmayan bir şey yapacağız. Bilmiyorum başka YouTuber'lar vesaire yaptı mı? Bu arada bu seti yayında verdiler bu setleri. O yüzden bu setleri kullanmayacağım. Bunları da aynı şekilde yayında hediye olarak verdiler. Bunları kullanmayacağız. Bunlar bizim kendi şahsi eşyalarımız ama. O yüzden kendime bir set almayı düşünüyorum. Çünkü setle gideyim ölmemek adına. Ama setle gitmeye de o kadar gerek yok gibi. O yüzden şöyle cobblestone alacağım kendime. Ayrıyeten bir de spamdan ateş direnci alsam yeterli diye düşünüyorum. Bir de bot alabilirsem. İhalede varsa bir de bot alabilirsem. Bir yere ışınlanayım. Bu arada <clears throat> çok hızlı komut giriyorsun şeyi gelmiş. Abi çok kötü ve sinir edici geldi bana. Yani bir şey yazıyorum, sürekli çok hızlı komut giriyorsun yazıyor. Bakalım neler var. Burada bir bot var. Bot şu anlık yok. Bota da gerek yok o zaman. 50 üçlü koymuş. Deliye bak. Ana ucuza da koymuş ya, alınabilir ama neyse. O kadar paramız da yok zaten. O yüzden buradan ateş direnci fiyatları da aşırı arttı. 1.1K. Hatta bakalım magma kremi ne kadar? 3K 1.1 yok. Pek kar edilmez. 100 kinas ancak riske de girilmez. 2 tane ateş direnci alıyorum. 2 noktayı küsür kam gitti. Kuvarsın fiyatına bakacağım şimdi. Kuvarsım nerede? 2K'da kuvars fiyatı. <clears throat> Bu kuvarsları kasması çok basit. Satması da bilmiyorum basit midir değil midir ama satılır çünkü kuvars dekorasyon bloğu olarak da geçebiliyor. Ben bir ara portal yapmıştım. Obsidyen vesaire almıştım. Nerede o obsidyenler? Şöyle şunu alayım, şunu alayım.
Bakıyorum şu anda bir obsidyen arayış içerisindeyim ama obsidyen bulamadım. O zaman bir tüccara gidip obsidyen alalım. Bu arada videoyu durdurup bir like atarsanız çok seviniriz. Biliyorsunuz Guardian sıfırdan Guardian serisini çok seviyorsunuz. Her seri yaklaşık 3500-4000 izleniyor ve ayrıyeten like'ınız da çok, böyle 500 like falan geliyor. Bu videoya da artı 600 like gelirse bu fakir tencerenin hesabındaki Guardian alana kadar yapacağımız için Guardian aldığımdaki Guardian'ı size çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden bir like'ınızı alırım. Like atmadıysanız like atabilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdi obsidyenimizi geçtik. 8 tane ya da 10 tane alsak bakayım, 1, 2, 5, 7, 10 tane alsak yetiyor. 10 tane alsak yetiyor. Belki Nether'da şeylik de yaparız. <laughs> Setsiz böyle set falan çalmaya yaparız. Hep siz bana yapıyorsunuz. Belki bir kere de ben yaparım. Bilmiyorum. Burada da bir hemen portalımızı yapalım ama nereye yapsak? Şuraya bir yapalım. Çok büyük evimiz olmadığı için. 1, 2, 3. Allah ya, yine bak yanlış yere koyduk illa. İlla koyacağız o yanlış yere. Kırdım ondan sonra şöyle. Okey. Okey. Buraya koydum. Patlattım. Yanıyoruz abi. Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Bu arada Nether'ın da kapıları değişti. Çok güzel olmuş. Nether'ın çıkışı nerede? Hiçbir fikrim yok. Nereden gideceğiz bilmiyorum. O yüzden ben Nether'a gireyim, ondan sonra videoyu tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, Nether çıkışına geldim. Şimdi buradan çıkacağız, gideceğiz, yolumuza bakacağız. Fakat gece görüşü içtim çünkü etraf çok karanlıktı. Siz de kör olmayın diye biraz gece görüşü içmiş olabilirim. Ayrıyeten buradaki Nether'ları Nether'ları diyorum, kuvarsları kazarken de sizle biraz sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz 10.000 abone özelde şey yapacağız, event vesaire yapacağız. Ondan sonra birçok YouTuber'la videolar çekeceğiz. Onları yapacağız, bunları yapacağız. Birçok şey yapacağız. Zaten ben bunları yayınlarda falan da söylüyorum. Hatta bugün saat 11'de de yayın var. Her gün 11'de yayın yapıyoruz ama bunu videoda ilk defa söylüyorum galiba. Şey olarak yani zorlaya zorlaya söylüyorum yani. Belirte belirte her gün yayın var değil de bugün 23'te yayın var diyorum. Arkadaşlar dün 400 kişiye ulaştık yayında. Ama 400 kişiye ulaşıp rekoru kırdık. TürkSat rekoru kursağımızda bıraktı. Sağ olsun internetim gitti. Ne güzel 400 kişi yayın yapıyorken internetimiz gitti. Bugün SC çekilişi yapacağım. Bakın ayın 14'ü, 14 Mayıs 2020 saat 23'te yayın olacak. Yayında SC çekilişi yapacağım. Ayrıyeten öbürsü günde yani 15'inde ise de RC çekilişi olacak. Haberiniz olsun, onun da duyurusunu yapmış olalım. Şimdi kalenin yanına blok koyulmuyor bu arada, gördüğünüz gibi. Kalelerin yanına blok konulmuyor maalesef. Haberiniz olsun.
Şimdi yukarı doğru çıkacağım tekrardan. Ama herhangi bir kuvars bulma gibi bir ümidim yok şu anlık. Çünkü ilk başları Nether'ın. Hatta biraz düzgün ilerlememiz lazım. Bu tarafa ilerlememiz lazım. Biz yanlış yere ilerliyoruz. Bundan dolayı nereye gideceğiz? Bu tarafa gideceğiz. Aynen öyle. Fall damage de yiyoruz. Daha yeni fall damage yemiyordum. Sohbet edelim öyle şimdi işte. Arkaya atıp izleyebilirsiniz buraları da. Hani ben gidiyorum videoları çekiyorum. PvP videosu istiyorsun sürekli. Arkadaşlar ben sürekli PvP videosu çektiğimde benim canım sıkılıyor elbet bir şeyden sonra. Sonuç olarak PvP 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 insanın içi bitiyor. Hani her gün 3 kere arda arda PvP videosu atıyorsun. Üstüne yayınında PvP atıyorsun. Yani çok sıkıntı oluyor veya arkadaşlarının yayınında mesela Emir yayın açıyor. Emir'in yayınında da PvP gitmek zorunda kalıyorsun. Hani böyle çok yoğun bir şekilde PvP atarken ben atarken sıkılıyorum. Benim düşüncem şu, ben atarken sıkılıyorsam izleyici de bir süreden sonra sıkılır. O yüzden sizi sıkmamak için de sürekli böyle PvP videosu veya PvP yayını açmaya da düşünmüyorum. Kanalımız PvP ağırlıklı olabilir fakat çok PvP'li bir cümle oldu veya betimleme oldu bilmiyorum. Her neyse işte çok PvP yönelikli devam etmeyelim. Gene PvP atalım ama böyle 2 videoda bir, 3 videoda bir PvP atalım. Yani her video böyle PvP videosu, her yayın PvP yayını olmasın. Bir süreden sonra siz de sıkılıyorsunuz. Genel olarak sıfırdan Guardian serilerini çok beğeniyorsunuz. Ben biliyorum yani. Sıfırdan Guardian'ın 4. serisini vesaire gelsin diye. 600 like geldiği an zaten ikincisini ay, beşincisini çekeriz bu serinin de. Ayrıca video fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Discord linkimiz de var aşağıda. Discord'umuza da gelebilirim. Discord'a girme sesleri geliyor. Evet, duyuyorsunuz. Onlardan dolayı kusura bakmayın. Onlar benim Discord'dan gelen sesler. Şu anda bir odadayım. Çık gir yapıyor birisi. Kusura bakmayın. Neyse, bugünlük bu kadar kuvars yeter herhalde. Ben video dışı da gelir kasarım. Altın farmı da yapabiliriz aslında. Şuradaki kuvarsı da alayım. Şuradaki kuvarsın altı doludur net yani. Kaç yıllık nether'cıyım. Böyle Allah, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oh, bakın mesela ateş direnci içtim. 1,5 kalple kurtuldum. Ödüm bokuma karıştı. Kusura bakmayın. <laughs> Allah'ım ya, yüreğime indi. Ölseydim bütün her şey gidecekti işte. Siz dikkatli olun. Siz de ateş direnci alın. Sakın panik yapmayın. Yoksa siz de benim gibi az kalsın ölmeye yakın şeyler geçirebilirsiniz. Ölürseniz de pek hoş olmaz. Buradaki kuvarslar da çok güzelmiş. Bunları da bir alalım. Ondan sonra da videoyu da bitirelim. Şunları da kırdık mı? Okeydir. Tamam, bir de fiyatlarına bakacağım tüccardan. Evet, bir spawn'a gideyim. Tüccarın oraya gidip geliyorum.
Arkadaşlar tüccar açığı buldum <laughs> şu anda. Valla şöyle göstereyim. Işık taşına geldiğimde 1.9K gördüğünüz gibi ışık taşları. Yani, bir kısma kadarmış ama 754 stok var. Bu da az bir şey değil. 2.5K falan. 64 ışık taşı 1.9K fakat şöyle göstereyim. X'e geldiğimizde burada ışık taşı tozu bizde 1120 kinas ve ışık taşı tozunu, yani bir ışık taşından 3 tane anca çıkıyor. Ortalama 3 tane çıkıyor ışık taşı tozu. Yani bir stack'ten 3 tane çıksa bakıyoruz, hesaplıyoruz. 2K verdik. 3.3K aldık sırf kırarak. Sadece kırarak verdik, yani aldık bu parayı da. Zaten çok, yani 17.5'da çok fazla bir para değil. Kuars'ın da site 2K tüccar ekle. Hepsi ne kadar koysak 2K olur. Hemen hesaplayalım şuradan. 2K'ya koyacağım ben. Çok koyan var. 2K'ya her türlü satılır. 33.1'e koyacağım. Pardon, 33.1 hepsini yapacaktık. Tüccar ekle 33.1 hepsi. Sonra bunu da aynı şekilde bakayım bir saniye. Aynen öyle. Bunu da buraya koyduk. Ve ışık taşı tozlarına geleceğiz. Işık taşı tozlarıyla kuars yerleştireceğiz. Bakalım ne kadarmış, tekrardan bakıyorum. Tanesine 17.5. 17.4'ten koyacağım direkt. 17.4 hepsi. Kuarsa bakıyorum. Nerede kuarsımız? Kuars malzemelerdeydi galiba, aynen. Bu da 600 kinas. Bunu da 600 kinasa koyabiliriz. Ay, 600 kinassa tanesi 10 kinas olsa 640. 9 nokta şey mi? 9.9'a koysak. Bakalım. Aa, neyse satılır bizimki de. Bizimkine de sıra gelince satılır elbet. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bugün de kuvarsımızı kastık. Glowstone'umuzu kastık. Glowstone tozunda, yani ışık taşı tozunda çok iyi para var bu arada. Çünkü anında sağlık iksirleri, ateş iksirleri, güç iksirleri, hız iksirleri hepsi ışık taşı tozuyla yapılıyor. Bu videoluk bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.